Arkadaşlar herkese selamlar. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum hepinize. Videoyu biraz geç çekiyorum. Dönüş yolunda çekiyorum ama olsun. Video videodur. Gidişi dönüşü olmaz. Gidişte niye çekmedim? Çünkü artçım vardı. Onunla muhabbet ettik. Şimdi hem muhabbet et, hem motoru kullan, hem video çek. Oho çok işte. O yüzden artçımı bıraktıktan sonra çekmek istedim. Uzun zamandır özlediğimiz günlere geri geldik. Bak bak bak, gidişe bak, gidişe ya. Ya mermi olsa bu kadar gitmez be kardeşim ya. Sen nasıl bir şeysin ya? Ha? Sen nasıl bir çılgınsın böyle ya? Biraz daha eksiği var. Motorun önü biraz kafa sallıyor. Gidon topuzlarım yok. Ağırlık topuzlarım. Onlar olursa galiba daha da güzel olacak. Ama motorun maşallahı var. Birçok eksiğimi tamamladım. Bakımlar falan hazır. Bir tek muayenemi henüz yaptıramadım. Çünkü aynalarım yok gördüğünüz gibi. Aynaları takmam lazım. Ondan sonra muayeneyi de yaptıracağım. Ve ondan sonra gelsin turlar, gitsin turlar. Hop bak bak, sığıra bak, nereden nereye giriyor. Şu an için planımda güzel bir Karadeniz turu var. Yaklaşık 3500-4000 kilometre civarı sürecek olan bir tur. Rotayı az çok planladım. Gidiş rotam gayet güzel. İçime sindi ama dönüş rotamda biraz sıkıntı var. Öyle çok içime sinen bir dönüş rotası olmadı. Onun üzerinde biraz çalışıyorum. Belki de yola çıktıktan sonra, gidişi bitirdikten sonra yolda şekillenir dönüş rotası da. Tam emin değilim. Ama bir Karadeniz turu yapmak istiyorum. Ufak ufak hazırlıklara başlıyorum. Bazı eksik böyle su geçirmez çanta manta ıvır zıvır birkaç bir şeyim var. Ulan aynasız kullanmak da çok zor bunu ya. Vallahi çok zor. Tehlikeli de ama ne yapalım? İdare edeceğiz biraz daha. Güzel bir Karadeniz rotası olacak umarım. Vallahi sizlere de teşekkür ediyorum. Bana Instagram'dan da mesaj atıyorsunuz. YouTube videolarının bazılarının altında yorumlar da var. Video istiyorsunuz. Özledik diyorsunuz. Vallahi çok memnun oluyorum bu güzel mesajlardan, bu güzel yorumlardan. Bir tane arkadaş <laughs> mesaj attı Instagram'dan. Abi yeni video ne zaman gelecek, küfür etmeni özledik diye. Ulan bir güldüm o yorumu okuyunca. Ya çok güzel yorumdu. Kendisine sevgi ve saygılarımı sunuyorum, selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Evet, biraz fazla küfür ediyorum ben videolarımda. Normal. Ben normal hayatta da zaten çok küfür ediyorum. Hatta ben videolarda neredeyse çok az küfür ediyorum.
Hani biraz daha saygı sevgi çerçevesi içinde insanlara bir sunum yapmaya çalışıyorum ama yok, yemiyor. Ben kendim ayıyım çünkü. O yüzden küfür kıyamet var abi. Ne yapalım? İstanbul'da motor sürünce küfür ediyor insan. Araba sürünce daha da çok küfür ediyorum. Üf, ölümüne. Belki bir gün bir arabada bir vlog yaparım da orada küfür etmekten <laughs> anlatacak bir şey bulamayabilirim. Böyle bir durum var. Yaşı 18'den küçük olan varsa izlemesin benim videolarımı. Gitsin orada çocuk programları var, oyun programları var, Twitch yayınları var. Daha böyle 18 yaş altına hitap eden, gidip onları izlesin. Biz burada biz bize yeteriz. Kendimize yeteriz. Motorda bir değişiklik var mı? Var. Ben yine rahat durmadım. Biraz bir değişiklik yaptım. Birkaç aksesuar. Jantlarda boyamaya falan gittik. Çok şık oldu. Çok güzel oldu. Ve içime sinen bir çift renk çalışma oldu. Bakımımı da yaptırdım. Şu an bir sorun görmüyorum motorda. Bence tura hazır. İşte bir şu kafa sallaması var. Onu halletmem lazım. Bir de aynalarım var. Aynalarda büyük patladım ama ben. Benim götüm kaşındı biraz o aynalarda. Vay dedim, kaliteli olsun, iyi olsun bilmem ne. Ben buna bir tane şey almıştım. Eski videolarda tek ayna var. Abi dur geçelim ya şuraya. Öleceğiz. Teşekkür etmeden olmaz. Adam yol verdi. Teşekkür önemli bir unsur. Her ne kadar çok küfür etsek, ayı olsak da hak edene teşekkür ediyoruz tabii ki. Biz sadece hak edene küfür ediyoruz. Neyse, aynalar diyorum. Aynalar şimdi bir tane sipariş verdim. İyi güzel krom geldi. İkincisini sipariş vereceğiz. Stok yok. Bir sene geçti. Ulan Amerika'da buldum bir tane. Siparişi verdim. İşte orada silver seçeneği vardı. Dedim ki silver. Tamam işte benimki de silver amına koyayım. Siparişi verdim. Adamlar bana mesaj attı. Silver stokta yok. İtalya'dan bize gelecek. Bizden size gelecek. Eğer beklemek istemezseniz siyah gönderelim. Yok dedim, bana silver'ı gönderin reis. Abi neyse 1,5 ay falan, 1,5-2 ay falan <laughs> bekledim onu. Ulan bir geldi silver. Aynanın sapı siyah, üstü silver, krom da değil. Hay dedim sizin ananızı ya. Ya sizin silver'ınızı, kromunuzu sikeyim dedim. Ulan moralim bozuldu. Ve şaka gibi bir para ödüyorum bu aynalara. Yani Rizoma'nın elcik sonuna takılan ayna, kargosu, vergisi, kendisi dolar bazlı falan, üf kol gibi yani. Ulan neyse iki tane <laughs> aynamız oldu. Ne yapacağız, ne edeceğiz ulan dedim, ben bunları krom kaplatayım. Neyse geçen haftalarda bir krom kaplamacı bulduk. Oraya götürdüm.
Ya dedi ki bu dedi zor dedi, olmaz dedi. Bunun arkasında tam birleşme yeri var bunun. Oraya dedi şey girmez. Zımpara. Zımpara gibi bir şey yapıyor. Zımpara olması lazım. O oraya girmez. Orası kötü olur, olmayabilir, bilgin olsun dedi. Tamam dedim, ben dedim şeyi kabul ediyorum. Sorumluluğu kabul ediyorum. Mesuliyeti üstüme alıyorum. Sen dedim yap. Yap artık, bir aynamız olsun dedim. Neyse adam yaptı verdi. Abi evet dediği gibi olmamış. Hatta bayağı da çirkin ve kötü yani. Böyle bozulmuş, paslanmış gibi bir hali vardı. Ulan moralim çok bozuldu. Aynalara bir ton para verip getirttik. Bir de krom kaplattık onları düşün. Yok yine olmadı. Neyse boyacı bir arkadaş var ya dedim bunlar çok kötü oldu. Sen dedim bunları kazıyıp düzeltebilir misin? Dedi abi getir bakarız. Daha götürmedim ama götüreceğim. Yani para harcamaktan usanmadım. Amına kodum aynaların tanesi 1500 liraya geldi bana. Ve kullanamıyorum işin ilginç yanı. Boyada da olmazsa zaten hiç kullanmayacağım. Eski aynalarımı takacağım. Yani o aynalar, yani söylemek <laughs> istemiyorum ne olacağını, neyse. Bana girecek anladığınız. Onları çözmem lazım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah böyle güzel istediğim gibi krom yaptırabilirim. Onun dışında da zaten çok bir şeyim yok. Bu videoyu da öylesine bir sizlere merhaba demek için artık bir sezon videosu, sezon açılış videosu olsun diye böyle trafikte bir çekeyim istedim. Ama bundan sonra güzel videolar, uzun yol videoları yapmak istiyorum, yapacağım. İnşallah keyifli vakit geçireceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bundan sonraki daha güzel yollarda, daha keyifli sohbetlerde sizlerle görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Covid tedbirlerini almayı unutmayın. Aman kendimizi rahat bırakmayalım. Bir sene daha bu Covid mevzusuyla uğraşmayalım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.